Herkese merhaba arkadaşlar. 16 Ekim Cumartesi tahminlerini sesli olarak vereceğim sizlere. Arkadaşlar 9. gün oldu. 33 toplam kupon tutturduk. Bunun devamı da olacak arkadaşlar. Her zaman farklı ilerleyeceğiz şeklinde daha önceden de söylemiştim. Analizler değişecek arkadaşlar. Sistem değişecek devamlı. Devamlı değiştiği için bazen 3 kupon kazanır, bazen 10 kupon kazanır. Ama tamamen kazanacak şekilde ilerleyecek devamlı. Tabi bazı tahminlerde baremlerle ilgili bazı sıkıntılar oluyor. Basketbolda. Dün bununla karşılaştım. Baremlerle ilgili örneğin 20 açılan barem normalde 20 sayının 26'ına bir anda iniyor. Tabi oranla birlikte anlamış değilim. O kadar inme ihtimali yok. Tamamen bu karıştırmaca. Çünkü takımların, oyuncuların attığı sayılar belirli. En fazla ve en az 60 şekilde. Ona göre bir ortalama hesaplanır. Ona göre bir karşılaşma çıkar. Kalkıp yani bir insan 30 tane örneğin basket atmışsa kalkıp 55 atamaz. Yani çünkü dünya tarihinde böyle bir şey yok ama böyle şeyler de olmaya başladı. Bu şeydir, performansla alakalıdır arkadaşlar. Bir insanın performansı da ortalama en fazla 10 ileri 10 geridir. Basketteki olduğu gibi. Yani kalkıp dün bir basket maçı vardı. 30 fazla basket attı. Gerçekten buna şaşkınlık içerisinde izledim. Şimdi arkadaşlar tahminleri birazdan vereceğim hemen sizlere. Şimdi arkadaşlar bu biliyorsunuz ki iddaa analiz matematiksel tarih sistemiyle size bir analiz anlattım. Bu ekranda da kırmızı olan ekran iddaa analiz matematiksel tarih 1 saat 13 dakika olan. Bildiğiniz gibi daha önceden bunun birini çektik, ikincisini çektik şimdi de. Bu arkadaşlar sizler için çok önemli. Israrla üstüne gidiyorum her zaman. Lütfen izleyin. Gerçekten sizin için yararlı.
Yani ben kanalı devam ettireceğim. Onda şüpheniz olmasın ama olur bir şey olur. Kanal kapanır. Ben olmam. Sizlere bu videonun her zaman olması için ben uğraşıyorum. Her zaman kazanmanız açısından bu analizi öğrenin arkadaşlar. Sorular sorun, başarmaya çalışın, uğraşın. Başaracaksınız arkadaşlar. %100 diyorum sizlere. Bu olumsuz olma ihtimali yok. Sadece biraz gayret gösterin, alışacaksınız. İlk başlarda bunu ben nasıl yapacağım diyebilirsiniz. Zor bir analiz ama arkadaşlar zoru başarabilirsiniz. Çünkü zor olan bir şey başarana kadar zordur. Siz bir zor gelir, iki zor gelir, üçten sonra dersiniz ki ha bu böyleymiş, tamam dersiniz, ilerlersiniz. Dünyada çünkü her şey böyle ilerliyor. Bu iddaa analiz, matematiksel tarih analizi 2 dedim arkadaşlar. Bunun biri de var ilk zamanlarda çektiğimiz. Bu 131 görüntülenme olan arkadaşlar bu da. Aynı analiz, detaylandırdık biraz daha. Kontrol edin arkadaşlar, ikisini de izleyin. Sizlere gerçekten çok yararlı olacak. Bunun üstüne gidiyorum her zaman size. Değerli arkadaşlar, maçlarla ilgili de hemen size tahminleri vereyim arkadaşlar. Cumartesi tahminlerini. Değerli arkadaşlar, 14.30 Watford maçı 2.5 üst. 14.30 Watford maçı 2.5 üst. 19.00 Adana Demirspor ev sahibi 1.5 üst. 19.00 Adana Demir ev sahibi 1.5 üst. Değerli arkadaşlar, diğer tahminimiz 19.30'da Mönchengladbach maçı 2.5 üst arkadaşlar. 19.30 Mönchengladbach maçı 2.5 üst. Değerli arkadaşlar, bir de sizlere bir istek vardı. 0.5 üst ve seri tahmin isteği. Şimdi sizlere verdiğim kuponları arkadaşlar birbirine kombine ederek oynayın. Örneğin 6 tane maç veriyorum. Bunları birbirine ikili, dörtlü, beşli de yapabilirsiniz. Hepsini bir de oynayın. Çünkü bugün itibariyle sistem değişecek. Maçlar daha ileriye doğru gidecek. Her zaman sistemleri değiştireceğim için sizler de ona göre söylediğim gibi oynarsanız arkadaşlar hiçbir şekilde kaybetmezsiniz. Zaten bu zamana kadar 33 tane kupon tutturmuşuz. Sistem kuponları da olacak. Bu kasa kuponu yapmanız için şimdi daha sistemi geliştiriyorum arkadaşlar. Farklı bir sistemle yola çıkacağız. Ve belirli bir sistem ayarladıktan sonra o sistemde ilerleyeceğiz. Sizlere daha çok nasıl az parayla çok kazanç getirir sistemini yapacağım burada sizlere arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Çok ileride yani daha önceki gördüklerinizden çok farklı olacak arkadaşlar. Belirli takipçi, abone ilerledikçe ben de bunu ilerleteceğim arkadaşlar. Farklı farklı ilerleyeceğiz. Çünkü benim amacım burada fazla abone olmasının nedeni daha önceden de söyledim. Daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişiye kazandırmak. Şimdi paylaşım yaptığımızda 50 kişi, 100 kişi baktığı zaman bu bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Bu nedenle amacımız bu. Tamamen zaten bildiğiniz gibi ücretsiz paylaşımlar oluyor. Diğer kuponu hemen söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Diğer kuponumuz arkadaşlar. Bir saniye. Borussia Dortmund maçı arkadaşlar 16.30'da. MS1 bu arkadaşlar. Borussia Dortmund 16.30 MS1 arkadaşlar. Lazio maçı değerli arkadaşlar. Lazio maçı MS0. Lazio maçı MS0 arkadaşlar. Milan maçı arkadaşlar. Milan maçı da MS1. Onun da saati 21.45. Tekrar edeyim arkadaşlar. Borussia Dortmund 16.30 MS1. 19.00 arkadaşlar. Lazio maçı MS0. 21.45 Milan maçı MS1 arkadaşlar. İki kuponumuz tamamlandı. Değerli arkadaşlar, beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Kısa sürede zaten bayağı güzel kuponlar tutturduk. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.